Ah be Cansu, sen ne yaptın ya? Silahla kendini vurmaya çalışmalar falan. Bu kadar mı zarar verdim sana?
Kendine bu kadar yüklenme. Cansu bütün bu yaptıklarını bana olan sinirinden yaptı bence.
Sadece sana değil ki Azra. Ya şu son zamanlarda yaşadığım şeye bakar mısın? Birileri benim yüzümden canına kıymaya kalkıyor. Yok, ben rahat edemem böyle. Hiçbir şey yokmuş gibi davranamam. Çünkü aklıma hep Ece'nin yaşadıkları geliyor.
Ece senin sınıf arkadaşında, Cenk aynı şey değil.
Nasıl aynı şey değil Azra? Cansu da benim arkadaşım. Aynı vicdan azabı işte. Birini kurtaramadım. Bari diğerini.
Sırf beni yaralamak için Cansu'nun elini tuttun Cenk.
Azra, anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Evet, ben bunu yaptım. Ama ben Cansu'yla gerçekten bir şeyler yaşamak istedim. Biz sadece devam ettiremedik. Sana olan duygularımla yüzleşmeden önce bitirdik zaten. Ama işte o çok aşıktı.
Hala da aşık. Hem de kendini silahla vurabilecek kadar aşık.
Ama ben aşık değilim. Ve gerçek olmayan bir şey devam etmek istemiyorum Azra. Ben seni seviyorum. Ve bu hiç değişmeyecek. Cansu çok kötü bir dönemden geçiyor. Ona destek olmamız lazım. Bir daha aynı şeylerin yaşanmasından çok korkuyorum.
Ay Serapcığım var ya, gerçekten Cansu'nun böyle bir şey yaptığını hala inanamıyorum. Sen peki videoyu gördün mü?
Gördüm Hülya'cığım, maalesef gördüm. Kıyamam canım benim ya. Kim bilir nasıl acı çekti ki. Yani kim yoksa kolayca böyle canına kıymaya kalkar, değil mi?
Yani şu gelinen noktaya bak. Yani yıllarca Sumru Cansu ile Cenk evlenir diye düşünüyordu.
Eğer Cansu'ya bir şey olsaydı bunun sorumlusu benim oğlum olacaktı. Yani ben Sumru'ya belli etmemeye çalıştım ama kızın hali perişandı, yani hiç iyi görünmüyordu. Ve Azra bizim hayatımızdan çıkmadığı sürece de bunlar böyle devam edecek.
Çok üzücü bütün bu olanlar. Gerçekten çok üzücü.
Hülya bak. Sen benim yanımda olabilirsin ama. Yani Azra Mert için velayet davası açmaya hazırlanıyor. Sen gelip bunları anlatabilirsin orada. Ya alsın kardeşini Mert'i gitsin bizim hayatımızdan, istemiyorum. Çünkü fena halde kafayı Cenk'e takmış durumda.
Bilmiyorum. Serapcığım, bunlar çok hassas mevzular. Ayrıca acaba Azra'yı çok mu ciddiye alıyorsun? Neticede yani genç bir kız. Bu kadar ileri gidebilir mi?
Sen Cansu'nun halini gördün değil mi Hülya? Bir de o videoyu izlerken Cenk'in halini bir görseydin. Nasıldı, konuşabildin mi?
Yok, konuşamadım. İlaçlardan herhalde çok halsiz. Ben üstüne gitmeyeyim dedim. Sumru teyze nerede?
Mert'i uyutuyordu. Uyudu mu Mert?
Uyudu uyudu. Ay düşününce delirecek gibi oluyorum. O kadar üzülüyorum ki. Ya yetişemeseydik ya kurtaramasaydık Cansu'yu.
Yok bak şimdi iyi en azından, tamam mı? Daha da iyi olacak. Ne olur üzülme artık hadi.
Yani hep Azra'dan, hep. Mahvetti hayatımızı, mahvetti.
Yok bu böyle devam etmez zaten. Yani birinin çıkıp güzelce böyle Azra'ya haddini bildirmesi lazım. Ya Cansu'ya bir şey olsaydı, bak ben oğlumu çok iyi tanıyorum. Yani vicdan azabından kahrolurdu o çocuk. İnan bana.
Sen mi yardım edeceksin bana? Sen mi bana yardım edeceksin? Ya sen benim elimdeki her şeyi benden aldın. Ben bir tane adamı sevdim, onu benden aldın. Ya ben sana ne yaptım? Sen niye bu kadar benden nefret ettin ya?
Cansu ben senden hiçbir zaman nefret etmedim. Ben sana hep değer verdim.
Yeter! Yeter sus! Burayı hatırladın değil mi? Biz burada kan kardeş olduk seninle.
Hatırladım tabii, ben burayı hiç unutmadım ki.
Kanla olunan kardeş kanla bozulur o zaman değil mi?
Ben ne hata yaptıysam hepsini telafi edeceğim. Yemin ediyorum hepsini telafi edeceğim.
Telafi ettin zaten Cenk. Baksana halime. Ya bana bir baksanıza ya. Ya ben mutluydum ya. Ben mutluydum. Ben seni beklerken mutluydum. Her yurt dışına gidişince seni beklerken mutluydum. Sonra sen benim elimi tuttun. Ben sana inandım. Denemeye değer dedin değil mi?
Oturabilir miyim?
Otur tabii.
Hava biraz soğuk sanki ha?
Evet. Ama iyi geliyor temiz hava.
Azra, bugün bayağı olaylar olmuş. Ben kaçırdım tabii. Ama kabak yine senin başına patlamış.
Öyle oldu. Biliyorsun ben etrafında kötülük yayan bir dolandırıcıyım.
Belki biliyorsundur. Ben de bir süre tedavi gördüm. Sebebi...
Biliyorum Arda, biliyorum.
Yani benim söylemek istediğim... O zamanlar herkes bana düşmanmış gibi hissediyordum. Ailem, arkadaşlarım hepsi işbirliği yapmışlar da benim üstüme geliyorlardı sanki. Ben de kendimi savunmaya çalıştıkça daha da kötü oluyordum. Daha da kötü hissediyordum, çaresiz hissediyordum kendimi.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Ben de çok uzun bir süredir böyle ne yaparsam yapayım sanki başa sarıyorum.
Ama bu iyi bir şey değil mi? Yani başa sarmak. Hani şöyle filmler vardır ya, kahraman sevdiği insanı kurtarmak için aynı günü tekrar tekrar yaşar.
Ama sevdiği insanı asla kurtaramaz.
En azından neler.